Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fi Koç. Bugünkü video serimizde ilk 20 bine giren öğrenciler neler yapıp, nasıl çalışıp, nasıl ilk 20 bine girdiler bunları teker teker açıklayacağım. Hangi kaynakları çözdüler kardeşim, ders ders, branş denemelerine ne zaman geçtiler, EBA materyal çıkmış sorular, bunları hangi zaman diliminde çözüp nasıl ilerlediler? İşte ilk 20 bin isteyen öğrenciler için efsane bir video sizlerin karşısında. Şunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. İlk 20 bine girmeyi kendine layık görmeyen öğrenci bu videoyu izlemesin kardeşim. Çünkü ilk 20 bin böyle çok da abartılacak bir çalışmada gerektirmiyor. Yeter ki şu anlatacağım tecrübelerden yola çıkın ve bu aylarda bunu uygulamaya başlayın. Şimdi mis gibi yerinde böyle biraz doğrul, videonun sesini aç, hızlandırma tuşuna basmadan bu videoyu sonuna kadar izle. O halde Can, hazırsan başlıyoruz. Her sene ilk 20 bine hazırladığımız öğrenci koçluğunu yaptığımız öğrencilerin hangi çalışmaları izleyerek bu dereceye ulaştığından bu videodan bahsedeceğim. Ama ufak bir dipnot açayım. Hocam sürekli öğrenci koçluğu yaptığınız öğrencilerden bahsediyorsunuz diyen öğrenci grupları var. La hayvan pazarından mı örnek vereyim? Bizim işimiz de koçluk, yan işimiz değil asıl işimiz koçluk. Haliyle bu tecrübelerimizi öğrenci koçluğu yaptığımız koçluklardan da alıyoruz. Ne güzel mis, hem de sen para vermeden bu bilgilere sahip oluyorsun. Zaten bunun için bu hizmeti veriyoruz. O yüzden Can, lütfen bizi yanlış anlamayın. Temel derdimiz, tek derdimiz size olabildiğince faydalı olmak. Bu ufak yanlış anlaşılmayı bir kenara bırakıyoruz. Hemen derslerimize geçiyoruz. Ders ders size anlatacağım ama böyle eften püften şu kaynakları çöz falan demeyeceğim. TYT matematiğinden başlayalım mesela. İlk 20 bine giren öğrencilerde abi çözmüş olduğumuz kaynaklar gerçekten de önemli. Kesinlikle çözmenizi tavsiye ettiğim kaynaklardan biri. 3D yayınlarına ait TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeni istiyorum. Ama şu detayı da verelim. Özellikle cebir matematiğinde iyiyim diyorsan, nasıl olsa hocam bununla ilgili zamanda çok fazla soru çözüyorum diyorsan bu kaynağın cebir matematik kısmını çözmeyebilirsin. Ama bir alan var ki o alan işte en çok işimize yarayan, o da bu kitapta yer alan problemler. Çok güzel anlatmış. Sizden ricam burayı var ya efsane sağlam ilerleyin. İlk 20 bincilerin en çok beğendiği alan 3D yayınlarındaki bu problemler alanıdır. Eğer tamamım diyorsan, yani soru bankasına artık ihtiyacın yoksa, konuların da bittiyse özellikle iki yayın evinin branş denemelerini sizden çözmeni istiyorum. Birincisi acil yayınlarının denemeleri, branş denemeleri. İkincisi ise orijinal yayınlarının denemeleri. TYT matematiği tam sonlandırmadan hemen ikinci bir derse geçiyorum. Çünkü burada anlatacağım Türkçe ve matematiği birleştireceğim bir nokta var. Türkçeden konuların bittiyse kardeşim, özellikle çözmeni istediğim bir branş denemesi var. O da limit yayınlarına ait olan kronometre branş denemeleri. Çok sağlam bir şekilde bunları çözmeni istiyorum. Türkçedeki ve TYT matematiğinde branş denemelerine geçtiysen, üzerinden hadi 2-3 haftada bir geçsin. Geçtikten sonra senden ricam bu branş denemelerine çıkarmış olduğun dersler, yani hani şu konulardan eksiğim kardeşim bunu tespit ettim dedikten sonra 2-3 haftada bu eksikliklerine yönelik bir çalışma sergile. Bazı öğrenciler şu hatayı da yapabiliyor. Eksikliğini tespit ediyor ama hala branş denemesi çözmeye devam ediyor. Hayır, eksiklik tespit edildikten sonra bir kamp yapman gerekir. Atıyorum 10 günde TYT matematiğinden Türkçe'de eksikliğini bitirme kampı diyebilirsin. O branş deneme zamanını durdur. O zaman diliminde eksikliklerini çalış, bunları tamamla. Sonra tekrardan branş denemesine dönebilirsin. Tekrardan döndüğün zaman senden bir tekniği uygulamanı istiyorum. O da şu: sabahları ya da akşam müsait bir vaktinde TYT matematik ve Türkçe branş denemelerini birleştirmeni istiyorum. Yani 80 soruluk bir branş denemesine gireceksin. Süre de 100 dakikayı aşmayacak ha. Onu da söyleyelim. Hatta mümkün oldukça daha hızlı çözmeye çalışalım. Ama unutmuyorsunuz, aynı anda 80 soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. TYT Sosyal'den biraz bahsedelim. TYT Sosyal birçok öğrencinin hani fi koç sınava 2-3 ay kalan o dönemde TYT Sosyal'e anca çalışırım diyen sayısalcılar var. Tabi eşit ağırlık ve sözel öğrenciler çok daha erken başlıyor. Ona zaten diyeceğim bir şey yok. Ama sayısal öğrenciler için doğru bir taktik. Sınava 2-3 ay kala TYT Sosyal'e başlayabilirsin. Bir yandan da süreniz kısıtlı değil mi? Daha hızlı gitmek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Peki ne yapacaksın? TYT Sosyal'de alıp YouTube'dan işte her birinden 50, 60, 100 tane videoyu baştan izleyip yanında 2-3 tane soru bankası mı çözeceksin? Tabii ki bu bizim için geçerli bir yöntem değil. Çokça zamanımızı alıyor. Bu kadar zamanımız yok. Hangi yöntemi uygulayacağım? Şimdi burayı çok iyi bir şekilde dinliyorsun. İki seçeneğimiz var. Birinci seçenek şu. Özellikle TYT Sosyal'den 10 net ve üstü bırakabiliyorsan TR Akademi'nin tarih, coğrafya, felsefe ve din kültürü poster notlarından ilerleyebilirsin. Poster notundan konu özeti izliyorsun, çıkmış sorulardan soru çözüyorsun. Ya da fi koç, hani ben bu poster notlardan falan alamam kardeşim. YouTube'dan böyle hızlıca izleyebileceğim kanallar yok mu? Var. Coğrafya için Yavuz Tuna ile coğrafya videoları eski, keşke yenileseydi. O videolardan ilerleyebilirsiniz. Coğrafya için söylüyorum Yavuz Tuna. Tarihten ise Onur Kısa'nın YouTube videolarını izleyebilirsin. Ha bunun da videoları maalesef eski ama işimizi görür nitelikte. Bu videoları ortalama 3 haftada, hadi bilemedin 4 haftada çok rahat bir şekilde bitirebilirsin. Hani demiştim ya, soru bankasından asla ilerlemeyin diye. Soru bankası yerine çıkmış soruları alıp bundan ilerlemen çok daha mantıklı. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Bu aşamada soru bankası tamamen vakit kaybıdır. Zaten videonun sonunda çok önemli bir notu sizlerle paylaşacağım. Az sabredin. Şimdi gel gelelim TYT Fen'e. TYT Fen'de konularınız eğer bittiyse özellikle çözmeni istediğim branş denemeleri var. 3D, Apotemi ve 3, 4, 5 yayınlarına ait olan branş denemeleri. Özellikle konu tekrarı yapmakta bunlar çokça işinize yarayacak. Dinlerken yorulmuş olabilirsin ama TYT kısmı şimdilik bitti. Geçelim ayt kısmına. Ha gayret. İlk 20 bine giren öğrencilerimiz ayt matematiğinden ciddi anlamda iyi sonuçlar bıraktılar. Ve ayt matematiğinde ciddi anlamda iyi sonuçlar bırakmasındaki en büyük etkenlerden biri de soru bankasından daha çok soru fasikülleri çözmesidir. Soru fasiküllerinden gitmemiz öğrencilerin öğrenmelerini çok daha iyi pekiştiriyor. Özellikle bulabilirseniz Apotemi'nin ayt matematik soru fasikülü setini alın, setini.
Pahalı mı? Zaten pahalı olduğunu herkes biliyor. Ne yapayım, keşke elimden bir şey gelseydi. Apotemi'nin soru fasiküllerini bulamayanlar için özellikle acil yayınlarının soru fasiküllerini de öneriyoruz. Fi Koç benim zamanım var. Hani şu anda tam da fasikül, iki fasikül de bitirebilirim diyorsan ikisini de al. Ama unutmayın, AYT matematiğinden elinizden geldikçe soru bankası çözmek yerine soru fasiküllerinden ilerleyin. Bir de AYT Fen var değil mi? AYT Fen'de 3D ve Palme'yi es geçerim kardeşim. Özellikle 3D'nin branş denemelerini tavsiye ediyorum. Özellikle Palme'nin soru bankası, bir de branş denemesini de tavsiye ederiz. Diğer derslerden Palme'yi pek önermiyoruz ama fen konusunda hala başarılarını sürdürmeye devam ediyorlar bence. TM'ci ve sözelciler için biraz da edebiyat sosyal testinden bahsedelim. Edebiyat sosyal testini abi çözmenizi istediğimiz iki yayın evi var. Bunlardan birincisi Bilgi Sarmal, diğeri ise Limit yayınlarına ait olan hem branş denemeleri hem de alacaksanız soru bankaları. Ama burada bir şeyi hatırlatmak. Biliyorsunuz ki edebiyat sosyalde en çok yaşanılan sıkıntı tabii ki unutma. Bu unutmanın önüne geçebilmeniz için hafızayı güçlendirici teknikler, taktikler uygulamanız gerekiyor. Bunlardan birincisi soru kartları oluşturabilirsiniz mesela ya da bilgi notları da oluşturabilirsiniz. Soru kartları ve bilgi notları ciddi anlamda işinize yarayacaktır ve branş denemelerinizi asla ama asla atmıyorsunuz. O branş denemelerini her bir bilgi deposu olarak kullanmanızı istiyorum. Ayda bir şimdiye kadar çözmüş olduğum tüm branş denemelerini önünüze alıp 2-3 saatlik bir sürenizi alsa bile genel tekrarını yapmanız size en güzel hafıza geliştirmeyi oluşturur. Şimdi gelelim önemli bir uyarıya. Önemli diyoruz çünkü <laughs> önemli. Ay, ne kadar saçma. Siz siz olun. OGM materyalin kamp sorularını kesinlikle çözüyorsunuz. Bunun yanında 2021 ve 2022. 2022 şimdi açıklanmadı ama belki de bu videoyu izleyen bazı arkadaşlarınızın bu dönemde açıklanmıştır. 2022'nin mini denemelerini kesinlikle çözüyorsunuz. Hani bunları çözerken de böyle eften püften bir zaman dilimine değil, kamplar şekilde toplu halde çözüp toplu halde analizini yaparak ilerlemeniz lazım. Bunun için ayrıca bir OGM kamp bitirme programı da yayınlayacağız. Tabii ki bu video yeterince beğeniye ulaşırsa. Fi Koç yine mi bizden beğeni kasmamızı istiyorsun? Yahu en fazla 3-4 saniyenizi alacak bir işten bir beğeni tuşuna basıyorsun. Bizim de bu videoyu ha demek ki istiyor bu gençler dememize vesile oluyor sadece. Yapacağımız ikinci önemli uyarı da çıkmış soruları abi ne yapıyorsan yap çözmek zorundasın ha. Hani ben çıkmış sorulara ekstra vakit ayıramam. Bunun için zamanım yok. Konularım anca yetişiyor diyerek bu işin içinden sıyrılamazsın. Hatta çıkmış soruları nereden çözebileceğini sana söyleyeyim. A yayınlarına ait olan son 20 yılın çıkmış soruları kitapçığı çıktı ama eskisini değil 2022'sini almanızı sizden istiyorum. Böyle benekli benekli, hatta mümkünse buraya bir fotoğrafını da bırakalım. Çünkü eski versiyonu da var bunun. Bunların en güzel özelliklerinden biri de bu soruların tamamı aynı zamanda çözümlü. Pahalı mı? Söylemiştim. Ne yapabilirim ki? Pahalı valla. O halde can, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Aklına takılan sorular olursa bu videonun yorumlar kısmına yazman gerektiğini biliyorsun zaten. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Kalmasın sende hiç kanka bilgi, eğitim, Koç top dolu bir banka. Net arttırma fi Koç'ta eğitime.